5'te 5 programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kısmet Arslan, Medya ve İletişim 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün Tuana ile birlikte ilk yarışma programımızı çekiyoruz. Evet Tuana, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Tuana Sinemis, soyadım Özkan. Medya ve İletişim 1. sınıf öğrencisiyim. Gerginim. <laughs>
Bence hiç gerilmene gerek yok.
Umarım.
Sonuçta 4 yıl boyunca bu stüdyoda olacağız. İstersen yarışmamıza geçelim.
Olur.
Evet, sorularımızı görelim. Çömlek yapma sanatına ne ad verilir? A. Seramik, B. Çini.
Biliyordum ben bunu. <laughs> Şu an görünce çok gerildim. Ama A seramik demek istiyorum.
A. Seramik dedi. Evet, doğru.
Yes.
Zaten kolay bir soruyla başlamıştık.
<laughs> Evet.
Hazırsan ikinci sorumuza geçebiliriz. Yıldızlı Gece tablosu kime aittir? A. Salvador Dali, B. Van Gogh.
Bu zaten herkesin bildiği bir soru bence. Ve Van Gogh demek istiyorum.
B.
<laughs> Evet.
Van Gogh.
Çok sanattan gidiyoruz şu an. <laughs>
İlgili misin peki sanata?
Evet. Aynı zamanda dansla uğraşıyorum. Dans ediyorum 4 senedir profesyonel olarak.
Peki başka <laughs> sanat dallarıyla ilgilendiğin bir bölüm var mı?
Başka sanat değil spor olarak bir zaman buz pateniyle uğraşmıştım. Öyle. <laughs> Çok gerginlikten konuşamıyorum.
Bayağı etkin ve gerilmene bence hiç gerek yok. Çok etkin ve sosyal bir kişiliğin var. O zaman diğer sorumuzu görelim.
<laughs> Olur.
Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir? A. Tuz Gölü, B. Erçek Gölü, C. Van Gölü.
<laughs> C. Van Gölü. Hatta Van Gölü ile alakalı Van Gölü'ne girenlerin saçı sarılaşıyormuş. Yani sarı oluyorlarmış. <laughs> Böyle gereksiz bir bilgiye sahibim.
C. Van Gölü. Bakalım cevabımız doğru mu? Evet. Çok hızlı ilerliyorsun. Süren de hala var. Emin olmadığın yerlerde biraz daha bekleyebilirsin bence. Gezmeyi sever misin peki? Van'a gittin mi hiç daha önce?
Hayır, daha önce gitmedim. Ama gezmeyi severim.
Pekala. O zaman diğer sorumuzu görelim.
Kaçıncı soruya geçiyoruz şu an?
Şu an dördüncü soruya geçiyoruz.
Bayağı hızlı ilerlemişim.
Evet, bayağı hızlı ilerliyorsun. Süreni istediğin gibi kullanabilirsin.
Şey, birinci olacağım.
O zaman dördüncü sorumuz gelsin.
Hafize Ana rolünü kim canlandırmıştır? A. Adile Naşit, B. Türkan Şoray, C. Emel Sayın, D. Filiz Akın.
Hafize Ana rolünü hatırlıyorum ben. Hani küçükken babamlarla beraber çok izliyorduk. Yeşilçam olsun, Türk filmlerini. <laughs> Eski. A. Adile Naşit demek istiyorum.
A.
Umarım doğrudur.
Adile Naşit. A. Adile Naşit dedi. Umarım doğrudur cevabın.
Umarım.
Evet, bayağı filmlere de ilgilisin o zaman.
Evet. Ya hafızamda kalıyor diyelim. Aşırı aşırı böyle Yeşilçam'la alakalı bir bilgim yok ama biliyorum genel olarak. Genel kültür kısmını.
Evet, dördüncü sorudasın. Şu an hepsini doğru cevapladım ve süren de çok iyi. Güzel ilerliyorsun. Umarım devam ettirebilirsin ve diğer yarışmacı arkadaşlarımız için de bir hırs olur bu.
Umarım. <laughs>
<laughs> Güzel tatlı bir rekabetle bu yarışmayı bitiririz diye düşünüyorum. O zaman son sorumuzu görelim. Eğer dünyada tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Sözü kime aittir? A. Hitler, B. Sezar, C. Stalin, D. Simon Bolivar, E. Napolyon.
Benim tarihle aram hiç iyi değil. Hani ben lisede full 4 sene boyunca kaldım tarih <laughs> dersinden ve çok kötüyüm. Ama inanıyorum yapabileceğime. Umarım doğru cevaplayabilirim. Şimdi <laughs> bir tık sallayacağım. E Napolyon demek istiyorum. Umarım doğrudur. <laughs>
Umarım doğrudur.
Bu sefer kalmıyor.
E. Napolyon doğru cevap mı görelim. Gerçekten şans senin yüzüne gülüyor.
Tüm şansımı burada kullandım.
Tarihle aran olmamasına rağmen güzel salladığını düşünüyorum.
Evet.
Yarışmayı 75 puanla bitirdin. 3.21 gibi bir de bir süren var. Gayet güzel. Harika ilerlediğini düşünüyorum. Umarım diğer arkadaşların da bu kadar şanslı olur. Ne düşünüyorsun?
Ya, onların da başarılı olacaklarına inanıyorum gayet. Çünkü hani beklediğimden daha basit geçti. Hani çünkü gelirken aşırı gergindim. Hani hepimiz gibi. Ki senin gerginliğini şu an çok iyi anlayabiliyorum. <laughs> Herkesin başarılı olmasını diliyorum. Tatlı bir rekabet şeyindeyiz.
Evet, güzel bir rekabetle bitireceğini düşünüyorum yarışmanın da.
<laughs>
Çok güzel ilerledin tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Yarışmaya katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer yarışmalarda görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. <laughs>
Evet, ikinci yarışmacımız Ömer'le birlikteyiz. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Kısmet.
Yarışmamıza hazır mısın?
Hazır sayılırım. Sorduğun sorulara göre değişiklik gösterecek tabii ki de.
Sorularda gayet merhametli davrandığımı düşünüyorum. Umarım zorlanmazsın. Az önce Tuana yarışmayı 3.21 gibi bir sürede ve hepsini doğru cevaplayarak bitirdi.
İnşallah. Vay.
Umarım sen de aynı oyunu bize gösterirsin.
İnşallah bakalım.
O zaman hazırsan sen de ilk sorumuzla başlayalım.
Hazırım.
Efes Antik Kenti hangi ilimizdedir? A. Antalya, B. İzmir.
Evet, bu çok kolay bir soru olmuş başlangıç seviyesine uygun. İzmir diyorum.
B. İzmir dedi. Evet, doğru cevapladın. Dediğim gibi kolay bir soruydu zaten. Peki gezmeyi sever misin? Daha önce hiç gittin mi?
Ben geçen sene gidecektim Efes Antik Kenti'ne ama gidemedim. Bu sakatlık geçirdim. Aynı zamanda basketbol oynuyorum. O yüzden yaza sakat bir şekilde girdiğim için gidemedim.
Çok geçmiş olsun ilk öncelikle.
Teşekkür ederim.
Peki profesyonel olarak mı yapıyorsun basketbolu?
4 senedir lisanslı şekilde oynadım. Şimdi altyapı sezonu bittiği için basketi bıraktım. Yardımcı koçluk yapıyorum şimdi bir takımda.
Ha, gayet güzel.
Evet,
O zaman ikinci sorumuza geçelim.
geçelim.
Nobel Edebiyat Ödülü alan ilk Türk yazar kimdir? A. Orhan Pamuk, B. Doğan Cüceloğlu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, edebiyatla ve yazarlarla hiç alakam yok. Hani iki şık olması benim için bir avantaj. Sallama durumum olacak burada çünkü. Doğan Cüceoğlu'nu hiç duymadım. Cüceloğlu'nu. O yüzden Orhan Pamuk demek istiyorum. A. Orhan Pamuk.
A. Orhan Pamuk doğru cevap mı? Evet, doğru cevapladın. İki şık olması senin için büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Evet, o çok bir avantaj oldu.
Hiç mi ilgin yoktu yoksa yeni mi bıraktın?
Ya şöyle okulda, lisede gördüğüm dersler kadar bilgim var. Onları da açıkçası çok dinlemiyordum. O yüzden pek bir bilgim yok bu konu hakkında. O yüzden sallamayı tercih ettim.
O zaman şanslı günündesin diyebiliriz.
Evet.
Süreni de gayet iyi kullanıyorsun. 4.28'desin şu an. O zaman üçüncü sorumuza geçebiliriz. Güneşe en yakın gezegenimiz hangisidir? A. Venüs, B. Mars, C. Merkür.
Hmm. Venüs değil, onu biliyorum. Mars'la Merkür arasında kaldım. Mars da değil yüksek ihtimal. C. Merkür diyorum.
C. Merkür.
Evet, doğru cevapladın. Peki ilgili misin uzaya?
10. sınıfta astronomi dersi alıyorduk. Hocam sayesinde ilgi duymaya başlamıştım. Ama 11'de de dersi almayı bırakınca ilgim bitti.
Kısa bir süre o zaman ilgilendin.
Evet. Burada da işime yaradı.
Evet, soruları zaten basit olduğunu düşünüyorum. <laughs> Hazırlarken sizleri düşündüm.
Evet.
Süren çok iyi. O zaman dördüncü soruyla devam edelim. Gökkuşağında kaç renk vardır? A9, B7, C5, D6.
Bu da bir kolay soru olmuş. B7 demek istiyorum.
B7 dedi. Evet, doğru cevapladın. Sen de gayet güzel ilerliyorsun şu an.
Teşekkürler.
Son sorumuza geçeceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Heyecanın gitti mi? Heyecanlı mıydın?
Aslında daha çok şu an heyecanlandım. Hem son soru bir de rakibim 5'te 5 yapmış. O yüzden onu geçmek için bunu da bilmem lazım.
Umarım 5'te 5 yapabilirsiniz.
Umarım.
O zaman son sorumuzu görelim. Yeditepe olarak adlandırılan şehrimiz hangisidir? A. İstanbul, B. Malatya, C. Ankara, D. Tokat, E. Hatay.
Cevap veriyorum. A şıkkı İstanbul diyorum.
Çok hızlı cevapladın.
Evet.
A. İstanbul dedi. Evet, doğru cevapladın. Şu an Tuana'yla aynı puandasın. 3.26'da bitirdin. Gayet de güzel cevapladın. Peki İstanbul'la ilgili misin? İstanbul'u gezmeyi sever misin?
Doğma büyüme İstanbul'da olduğum için çoğu yeri gezdim ve tanıdım, fırsatım oldu. O yüzden benim için kolay soru oldu bu son soru. O kadar heyecanlandığıma değmedi açıkçası. O yüzden kolayca yapabildim.
Şu an 75 puandasın ve 3.26 gibi bir sürede tamamladın. Tuana'yla başa başsın ve 5 saniye olarak Tuana'dan öndesin. Neler hissediyorsun?
Şu an birinci olduğum için mutluyum tabii ki de ama son yarışmacıyı göreceğiz.
Evet, son yarışmacımız tatlı bir rekabet oluyor.
Evet.
Umarım son yarışmacıdan sonra da sizleri tekrar görürüz.
Umarım inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Katıldığın için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Evet, son yarışmacımızla birlikteyiz. Hoş geldin Irmak.
Hoş buldum Kısmet.
Nasılsın?
Heyecanlıyım.
Yani hiç heyecanlanmana gerek yok. Tuana ve Ömer'le çok güzel bir yarışma geçirdik. Şu an ikisi de kafa kafaya ve Ömer 5 saniyeyle önde.
Farkındayım.
<laughs> Son yarışmacımız olarak senden de güzel bir performans bekliyorum.
Ben de kendimden güzel bir performans bekliyorum.
O zaman heyecanın da birazcık daha kırıldıysa ilk sorumuzla başlayalım.
Başlayalım.
O zaman ilk sorumuz geldiğine göre dünyanın en yüksek dağı hangisidir? A. Kaçkar Dağları, B. Everest Dağı.
Bunu galiba biliyorum. <laughs> Hatta Çin'in sınırında. B. Everest Dağı diyorum.
B. Everest Dağı dedi. Evet, doğru cevapladın. İlk sorumuz zaten kolaydı. Coğrafyaya ilgilisin sanırım.
Hayır, hiç değilim.
Konumunu da <laughs> belirttin.
<laughs> Aslında değilimdir ama Everest'i biliyoruz herhalde. Herkes bilir diye düşünüyorum.
O zaman ikinci sorumuzu görelim. Anadolu rock türünün kurucularından ve aynı zamanda uluslararası kültür elçisi alan sanatçımız kimdir? A.
Şimdi
Barış Manço, B. Erkin Koray.
şöyle, ikisini de çok severim. Anadolu Rock'ı da severim. Barış Manço mu, Erkin Koray mı tam bilmiyorum. Ama Erkin Koray demek istiyorum.
B. Erkin Koray dedi.
Yanlış olabilir.
<laughs> Maalesef yanlış cevapladın.
Tahmin etmiştim. Evet.
Aslında bildiğini de söylemiştin, sevdiğini de söylemiştin.
Evet, ikisini de severim.
Olsun, olabilir.
Nazar boncuğu.
Aynen, nazarlık diyelim. Peki Anadolu rock türü dışında hangi müzik türlerini tercih edersin?
Pop dinlerim. Rock dinlerim, <laughs> Anadolu rock dinlerim, rap dinlerim. Ya ben her tür dinliyorum. Öyle tür seçmiyorum.
Sevdiğin müzikleri o zaman.
Aynen. Kulağıma hitap eden her şeyi dinlerim.
Harika. O zaman üçüncü sorumuzla yarışmamıza devam edelim. Süreni de sen de çok iyi kullanıyorsun. Süre konusunda bugünkü yarışmacılarımız bayağı şanslı.
Sayende. <laughs>
<laughs> Garip şiirini yazan şairimiz kimdir? A. Özdemir Asaf, B. Ece Ayhan, C. Orhan Veli Kanık.
Evet, bunu da biliyorum. <laughs> YKS'den kaynaklı. C. Orhan Veli Kanık diyorum.
C. Orhan Veli Kanık dedi.
Evet, <laughs> geçen seneki zorlu sürecimizde bayağı bize diretilen şeylerdi. Peki şairleri sever misin?
Biraz
Şiir okur musun?
yani şiir pek okumam ama şairleri severim. Yani güzel şiirler yazıyorlar. Özellikle eski şairler gerçekten güzel şeyler yazmışlar.
Peki kitap okur musun? Okuduğun, sevdiğin roman var mı?
Genelde okumuyorum çünkü dikkat dağınıklığım var. Hani dikkatim dağılıyor ve okuyamıyorum yani. Ama bir gün okuyabileceğime çok inanıyorum.
Umarım <laughs> bir gün okursun.
<laughs> Umarım, umarım okuyabilirim. O alışkanlığı umarım bir gün elde edebilirim.
Bence elde edebilirsin. İlerleyen dönemlerde özellikle.
Evet.
Süren gayet iyi. 4 dakikadasın şu an. O zaman dördüncü sorumuzu görelim. Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir? A. Jüpiter, B. Mars, C. Plüton, D. Neptün.
Fen dersinden hatırladığım kadarıyla ortaokuldan A Jüpiter diyorum.
A şıkkı doğru şık mı? Evet, doğru cevapladın. 3.55'tesin şu an. Gayet de güzel ilerledin. O zaman son sorumuz için hazır mısın?
Hazırım.
O zaman son sorumuzu görelim. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? A5, B9, C4, D6, E7.
Coğrafyam kötü demiştim. Bunu hiç bilmiyorum gerçekten. A, B, C, D, E. E diyeyim ya. 7'dir ya.
O zaman
7 diyorum ben. E.
7.
Hı hı.
Son kararım mı?
Son kararım.
E 7 dedi son kararı. Evet.
Doğru sallamışım.
Şu an 65 puandasın maalesef.
Evet.
3.28 gibi bir sürede bitirdin. Aslında süren çok iyi ama maalesef yanlış cevabından dolayı.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Yani gerildiğim kadar yokmuş. Yani gerilmesem de olurmuş. Ama olsun, deneyim oldu. Gayet iyi hissediyorum. Sadece Barış Manço <laughs> beni bitirdi. Anadolu Rock'ı bırakıyorum bu saatten sonra. Sorduğun sorular için teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten kolaydı yani hepsi.
Rica ederim. Sizin için özel olarak hazırladım soruları.
Teşekkür ederiz.
Yarışmaya katıldığın için çok teşekkür ederiz. O zaman diğer programlarda görüşmek üzere.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet, bugünkü 5'e 5 programımızın sonuna gelmiş olduk. Yarışmamızın birincisi Ömer arkadaşımızı buradan tebrik ediyoruz. Gayet güzel bir sürede ve puanda bitirdi. Bir sonraki yarışmada görüşmek dileğiyle mutlu kalın.